Sultanın biri halkına çok aşırı zulüm ediyordu. İnsanlar vezirine gidip çok zulme uğradıklarına dair şikayette bulundular. Vezir de bir hile yolu bulup sultanı zulümden vazgeçirmek ve adaletle muamele etmesini temin etmek istedi. Bir gün sultan ile beraber şehrin dışında gezintiye çıktılar. Harap olmuş, yıkılmış yerlere rastladılar. Orada sultan, bir erkek baykuşun bir dişi baykuşa seslendiğini duydu. Vezirine: "Şu kuş, dişi baykuşa ne güzel sesleniyor," dedi. Vezir, "Sultanım, kuşun ne söylediğini anlıyor musunuz?" diye sordu. Sultan da, "Hayır, anlamıyorum. Ya sen anlıyor musun?" dedi. Vezir dedi ki: "Evet anlıyorum. Bu erkek olanı öbürüne aşık ve onun sevgisiyle deli olmuş." Dişi baykuşa dedi ki: "Ey kuşların efendisi, arzum sana ulaşmak ve sana helalinden yaklaşmaktır." Öteki şöyle cevap verdi: "Bana olan sevgin ve aşkın seni deli etmiş olabilir. Ama mehrimi ödemeye gücün yetmez." Erkek baykuş, "Mehrin nedir?" diye sordu. Dişi olanı, "10 tane harap olmuş, yıkıntı şehir," dedi. Bunun üzerine erkek baykuş şöyle dedi: "Müjdeler olsun sana. Eğer sultanımız bu sene sonuna kadar tebaasına böyle zulmetmeye devam ederse 100 harap şehir alırsın," dedi. Vezirin bu sözlerini duyan sultan ne demek istediğini düşündü. Kendisinin halkın durumundan gafil olduğunu, onların zulüm ve bela içinde bulunduklarını ve vezirin kendisine kuşların diliyle nasihat ettiğini anladı. Vezirine, "Allah iyiliğini versin, razı olsun," dedi. Sonra mazlumlarla beraber oturup kalktı. Halkına adaletle muamele etti. Halkın, çalışanların ve tebaasının işlerini araştırıp takip etti.